Sardalya, denizin küçük ama büyük mucizesi. Adını Sardinya adasından alan bu balık, tarih boyunca yoksul halkın en önemli besin kaynağı oldu. Milyonlarca insanın karnını doyuran, bereketin simgesi bir balık. Sardalyalar sürü halinde gezer ve binlercesi aynı anda yön değiştirerek tek bir dev balık gibi görünür. Bu inanılmaz uyum avcılardan korunmalarını sağlar ve denizde adeta büyüleyici bir dans oluşturur. Sardalyalar genellikle ağlarla veya sürü halinde yakalanır. Balıkçılar sürülerini tespit etmek için sonar ve gözlem yöntemleri kullanır. Yakalanan sardalyalar taze olarak tüketilir veya konserve edilir. Boyları ortalama on beş santim olsa da omega üç zenginliği sayesinde kalpten beyne kadar sağlığa dev katkılar sunar. Ayrıca protein ve vitamin açısından da oldukça değerlidir.